Küçük Erikli ve Uğurludağ takım oyuncularıyla beraberiz. Küçük Erikli'den Cihan Hoca ile başlayacağım. Cihan Hocam, bugün oyuna da girdin, katkı da verdin, penaltı kazandırdın. Neler söylersin?
Öncelikle rakibimiz çok iyiydi. Güzel maç oldu. Çekişmeli, hırslı. Biz de zaten turnuvada bunun için varız. Hırs, heyecan, adrenalin olduğu her yerde Küçük Erikli Spor ön planda. E, altyapıdan oyuncumuz da yetişiyor Efe. E, şans verdik. Pozisyonlar buldu ama olmadı. Onu kazanmaya devam edeceğiz. Daha iyisini yapacak. E, takımımı da tebrik ediyorum. Geriye düştüğü maçta inandı. E, beraberliği kurtardı. Yenilmedik en azından. Gruptan çıkmadığına güzel sonuç aldık. Teşekkür ediyorum. Rakibimize de buradan çok saygılar. Güzel maç oldu. Centilmenlik içinde teşekkürler.
Şimdi Efe'ye de bir soru soracağım. Sence bugün neyi yanlış yaptınız da galip gelemediniz genç yetenek Efe?
Çok kaçırdık ya. O şey, e, pas trafiğini yapamadık fazla.
Kısa ve öz özetledi aslında. Şimdi dönüyorum Mehmet Sağır'a. Mehmet abi, siz neden kazanamadınız? iki bir öndeydiniz.
Ya iki bir öndeydik. iki bir öndeydik. Ee, karşı takım bizden daha oturaklı. Biz yeni takımız. iki bir öndeydik ama sürekli defans yaptık. Karşı takım da sonuna kadar bırakmadı. Tebrik ederiz arkadaşları. Hatta diyeceğim başka bir şey yok. Elinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.